Merhabalar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler herkese. Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim bugünlerde. Son iki gündür ama iki haftadır kötüydüm arkadaşlar. İki hafta önce, iki, iki hafta kadar önce evde otururken üşüdüğümü hissettim. O gün anladım ki şifayı kaptık. Aslına bakarsanız havalar iyi. Havalar güzel, hatta hala evde klima kullanıyoruz. Hala bakın kısa kolluyla şortla geziyoruz. Ona rağmen e, tropikal iklim olmasına rağmen niyeyse bir üşüdüğümü hissettim. O gün anladım ki şifayı kaptık. Onun üzerine arkadaşlar bir on gün kadar yatakta yattım. Acayip derecede baş ağrısı çektim. Şimdi ben Türkiye'de kendimi on gün değil iki günün en çok zorlasan üç günün üzerinde yatakta bulmazdım. Yatakta geçirmezdim. Ama burada gerek yemeklerden, yani e, gıda maddelerine koyulan katkılardan, katkı maddelerinden, gerekse vücudumuzun direncinin düşmesinden ve buranın iklimine alışamamaktan kaynaklı artık her neyse direncimiz düşmüş, metabolizmamız, yani nasıl derler, vücudumuzun direnç seviyesi düştüğü için en ufak şeyde hastalanıyoruz. Yani ben bunu özellikle dediğim gibi gıda maddelerinde, gıda ürünlerindeki katkı maddelerine yoruyorum. Çünkü arkadaşlar burada bir et alıyorsunuz. Etten tavuğa, balığa, ekmeğe kadar her şeyde gıda maddesi var. Ve bu yasal. Şimdi bazen şöyle duyumlar da alıyorum. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük açık hava laboratuvarı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin insanları, vatandaşları, bu kim olursa olsun, hani üst kademeden bahsetmiyorum tabi ama normal vatandaşları bir kobay faresi olarak düşünülüyor. Burada insanlara acaba hangi ürünlere dayanılabiliyor gibisinden deneyler yapıldığı kendi vatandaşları tarafından da söyleniyor bu. Yani bu katkı maddelerinin G D O'lu dediğimiz genetiği değiştirilmiş ürünlerin insan verdiği, insan vücuduna verdiği tahribat düşünülemez arkadaşlar. Korkunç boyutlarda. Yani hala belki sesimden anlayabiliyorsunuz. Sesimin düştüğünden, düşüklüğünden anlayabiliyorsunuz. Zaman zaman hala baş ağrısı çekiyorum.
Neyse arkadaşlar, çok fazla sızlanıp da sizlerin keyfini kaçırmayacağım. Sabahtan mesaiye başladık arkadaşlar. Birkaç tane iş siparişimiz vardı. Onları yaptık, verdik, teslim ettik. Yani eski ücretler olmasa da sipariş yönünden bugün iyi olduğunu düşünüyordum. Ama şu an o, o da düştü. O da o seviyede düştü. Yani önceden on dolara aldığın, teslim ettiğin siparişi bugün altı altı buçuk dolara anca alabiliyorsun. Yani on beş, on doların üzerine adamlar on yedi on sekiz mile gönderiyor. Utanmasa diyecek ki adam bedavadan çalış diyecek. Yani öyle durumlara geldi burada. Yani bunların sebepleri de belli. Aynı şeyleri konuşup da sıkmaya gerek yok insanların. Bir de arkadaşlar bir diğer sözünü etmek istediğim, değinmek istediğim konu şu Karadağ olayı arkadaşlar. Montenegro olayı. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir giriş yapacağım. Ben küçükken kendi adıma konuşuyorum. Ee, yurt dışına çıkan insanları zengin diye düşünürdüm. Hatta yurt dışında tanıdığı olanlar zengin insanlardır diye böyle bir bağlantı kurardım. Çok safmışız. Şimdi sebebine birazdan değineceğim arkadaşlar. Şimdi biz buraya gelirken rotamız şöyleydi. Yani rotamız şöyleydi derken çıkışımız şöyleydi. Türkiye'den önce Bosna Hersek'e gittik. Dediğim gibi bu Türk Hava Yolları'nın ücret politikasından dolayı Bosna Hersek'ten İstanbul aktarmalı gideceğimiz ülkeye vardık. Yani bir sipariş geldi arkadaşlar. Yani Bosna Hersek'e gel-, geldiğimizde, yani ben aynı gün git dön yaptım. Diğer arkadaşlarım demiştim, daha önce de sözünü etmiştim. Bir tanesi beş altı gün öncesinden geldi Bosna Hersek'e. Orada kaldı, Bosna'da kaldı, Karadağ'a geçti, Sırbistan'a gitti. Öyle iki üç tane, dört tane ülke değiştirdi diye hatırlıyorum. Yani şimdi o gün ilk buluştuğumuzda şey demişti. Ben Bosna, e, Karadağ, özellikle Bosna Hersek'i ve Karadağ'ı çok sevdim. Özellikle Karadağ'ı. Orada yaşanılabilir demişti. Daha sonraki konuşmalarımızda hep derdi keşke Karadağ'da mı kalsam filan gibisine, kalsaydım gibi. Yani buraya geldikten sonra da pişman olduğunu biliyorum. Keşke kalsaydım, keşke gelmeseydim gibisinden, orada kalsaydım gibisinden söylediğini biliyorum. Yani bunun, bundan ve diğer arkadaşlar birkaç kişiden duyduğum olay şöyle arkadaşlar. Şimdi Karadağ bildiğim kadarıyla Türk vatandaşlar, yani sadece Türklere değil, zaten Türklerden vize istemeyen bir ülke. E, mülkiyet edinme yoluyla vatandaşlık verdiğini biliyorum. Öyle duymuştum zaten birkaç videoda. Şimdi oraya zamanında bu şekilde gayrimenkul alıp da vatandaşlık alan insanlar aynı Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yapan mültecileri ya da sığınmacıları ya da göçmenleri diyelim, e, göçmenlere yardımcı olan ücreti mukabilinde tabii ki Meksika kartelleri gibi bizim Türkler de orada bu şekilde örgütleşmişler, çeteleşmişler. Duyduğum ve öğrendiğim. Yani ülkede hani senin adliyeyle başın beladaysa işte ücreti mukabilinde bu arkadaşlara ulaşıyorsun. Bu arkadaşlar sana gerekli ayarlamaları yapıyor. İş bulduklarını bile söylüyorlar. Bilmiyorum artık. Sen ülkeden ayrılıyorsun. Zaten vize istemiyor. Kalacak yerini de hazırlıyor. Paran da varsa bir tane de ev alıp hızlandırılmış vatandaşlık da alıyorsun. Yani bu şekilde o beladan kurtar, kurtur, kurtarıyorsun kendini diye duydum. Şimdi ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır ama bir kişiden değil, onu birkaç kişiden duydum. Yani buna başlarda oranın otoritesi, yani polistir neyse hükümettir, ses çıkarmıyorlarmış. Gerek işte bizimkilerin onlara karşı bir sıkıntı yaratmamasından işte, gerekse belki de işbirliği içerisindeler. Şimdi kimseyi töhmet altında bırakmaya da gerek yok. Ama işte bu olaylardan sonra ne oldu? Karadağ kapısı kapandı diye haberlerde görülüyor. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda dediğimi hatırlarsanız demiştim ki hani Amerika'dansa ya da bir güçlü bir Avrupa ülkesindense rağbet görmeyen, adı sanı dayıl, duyulmamış ülkeleri tercih ederdim ben. Şimdiki aklım olsaydı demiştim. Şimdi bunu, bunu söylediğimde kastettiğim aslına bakarsanız bu şekilde, yani Karadağ'dır, bir ne bileyim Bosna Hersek'tir. Bir sipariş daha geldi. Aynı siparişi bir daha gönderiyor. Almıyorum arkadaş. Yani almayacağım. Puan düşerse düşsün. Neyse bu şekilde ki ülkelerden bahsediyordum. Sırbistan'dır. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bu ülkelerin Avrupa Birliği üyeliği yok ama dirsek teması halindeler. Yani almayacaklarının E, garantisi yok. Alabilirler. Alabilirlikleri daha, olasılığı daha yüksek. Yani daha önceden buraya varıp burada vatandaşlığı, işte dediğim gibi gayrimenkul yoluyla vatandaşlığı alan arkadaşlar yarın Edirne'den Portekiz'e kadar sorunsuz, sual, sorgusuz, sualsiz gidecekler. Çünkü sonuçta Avrupa Birliği vatandaşı olacak. E ne olacak? Serbest dolaşım hakkından da yararlanacak. E zaten e, insanlar zaten insanlar bu şekilde bir şey istiyor. E şimdi Karadağ hoşuna mı gitmedi? İtalya'ya mı gitmek istiyorsun? Git yaşa. Ya da ne bileyim yine bir Avrupa ülkesi Almanya'da mı yaşamak istiyorsun? Pasaportun elinde, git yaşa. Karadağ pasaportu. Yani bu şekilde durumlar vardı ama işte dediğim gibi bu olaylardan sonra belki kapı kapanacak. Belki bunu gören diğer ülkeler de aynı yaptırımı uygulayacaklar, bilemiyorum. Olmayacak diye bir şey yok. Bir kıvılcım düştüğü zaman ortalığı yakıyor arkadaşlar. İşin iç yüzüne bir şey diyemeyiz. Haklıdır, haksızdır, o, odur budur. O bizim işimiz değil. O mahkemenin işi. Mahkemelerin işi arkadaşlar. Ben o, o, o konular bizi aşar. Bu korku değil, saygıdır. Herkes işini yapsın. Evet, dediğim gibi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, gelelim bana. Ben dediğim gibi en sonki videoda da anlattığım, sözünü ettiğim gibi pek gönlüm kalmamdan yana değil, ee, çıkmaktan yana. Sebebine gelince arkadaşlar burası hani laboratuvarı bilmiyorum, açık hava laboratuvarını bilmiyorum ama açık hava cezaevi gibi, açık cezaevi gibi bir şey burası. Yani biz, ben özgürlüğün, hani bize öğretilen neydi? İşte Türkler özgürlüğüne düşkün insanlardır, odur budur falan filan. Nereye gönderiyor? Sarasata'ya bunu alalım. Teklifi kabul ettik, gönderdik ama bakalım. Yani biz öz-, ben kendi açımdan özgürlüğüme düşkün insanım arkadaşlar. Ondan dolayı Pek kalmak gibi bir niyetim yok açıkçası. Şu siparişi te, siparişe teklif gönderdik. Evet, bize vermiş. Nereymiş burası? K KFC. Tamam. Yani diyeceğim arkadaşlar, benim de gönlüm aslına bakarsanız bu ülkeyi tedbirli mekanda ferahlık vardır. Hani denedik olmadı sonuçta deriz. Olmadı derken canımız istemedi. Yani kimse bizi buradan kovalamıyor. Belki de kovalayacak, bilmiyorum ama hani pek ilgimi çeken bir yer olmadı açıkçası arkadaşlar. Umduğumu bulamadım. Umduğumu bulamadığım bir yer oldu. Sebebine gelince özellikle sağlık açısından arkadaş, ben sağlığım daha iyi. Yani ben buraya geldim geleli baş ağrısı çekiyorum. Bilmem ne çekiyorum. Gerek yok böyle garip garip şeylere. Neyse arkadaşlar, şu siparişi ben bir alayım. Daha sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, son siparişimizi almıştık. Onu teslim ettik. Ondan sonra bir tane daha sipariş aldım. O da son siparişimiz oldu zaten. Ondan sonra saat geç oldu. Ben de işi bıraktım, eve geldim. Şimdi dinleniyorum. Yarın ola hayrola. Bu videoda benden bu kadar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.